Hayalleriniz gerçek olmayacak. Eğer
Hayal panosu yaptık diye hayallerinizin
gerçek olacağını düşünüyorsanız hayalleriniz gerçek olmayacak. Ama ben yapay zeka ile kendi hayallerimi görselleştirdim ve kendi dijital hayal panomu yaptım. Çünkü ben hayal panosu yaptık diye hayallerin gerçek olacağına inanmıyorum ama hayallerin gerçek olabilmesi için bir hayal panosu yapmanın işe yarayabileceğini de düşünüyorum. Sanki biraz kendimle çelişiyorum, değil mi? Her zaman söylediğim gibi bir şey yapmadan önce neden yaptığımızı ya da yap- neden yapmamız gerektiğini konuşmamız lazım. Mesela hayal panosu örneğinde işe yarıyorlar mı? Saçma sapan bir şey mi? Bunu konuşmak lazım başlamadan önce. Herkesin bir görüşü var. Ben de bencesini anlatacağım. Sonra da yapay zeka ile hayal ve hedeflerinizi nasıl görselleştireceğinizi anlatacağım ve kendi panomu da gösteriyor olacağım. Bu video bittiğinde herkesin kendi dijital hayal panosu olacak ve belki de biraz sansürleyerek Instagram'da falan da paylaşırız. Şimdi gelelim esas meseleye. Bir hayal panosu yaptık diye hayaller gerçek olmayabilir. Fakat hayallerin gerçek olması sürecinde hayal panosunun çok önemli bir rolü ve görevi var. Şöyle ki size çok alakasız bir yerden bir örnek vereceğim. Motosiklet kullananlar bilir. Motosiklet kullanmaya ilk başladığınızda çok sıklıkla duyduğunuz biraz gizemli, biraz böyle kulağa mucize gibi gelen bir söylem vardır. Derler ki motosiklet baktığın yöne gider. Nasıl ya? E gidon var. Sağa gideceksem sağa çevireceğim. Sola gideceksem sola çevireceğim. Bu kadar basit değil. Çünkü iki tekerli bir ulaşım aracı olan motosiklette belli bir hızın üzerine çıktığınızda yönlendirme motosikletin gidonunu çevirerek değil, motoru yatırarak, motora eğim vererek gerçekleştirilir. Bunun hayal panosu yapmakla ne ilgisi var diyorsunuz içinizden. Haklısınız ama şimdi oraya geliyorum. Motosiklet üzerindeyken başımızı gitmek istediğimiz yere çevirdiğimizde bazı şeyler gerçekleşiyor. İlk olarak beyin bakışı, yani baktığımız yeri hedef olarak işaretliyor. Yani göz bir noktaya kilitlenince beyin onu otomatik olarak gideceğin yer olarak tanımlıyor. Şimdi bu cepte. Ama ikinci bir şey daha var. Beden doğal olarak baktığın yöne göre hizalanıyor. Başın dönüyor. Bunu omuzların takip ediyor. Oturuşun ve ağırlık merkezin buna göre ayarlanıyor. Ve denge açısından bu milimetrelik hizalanmalar bile sen farkında bile olmadan gidonda minik itiş çekişler yaratıyor. Bu da motosikleti gideceğin o yöne doğru yatırıyor. Ve bu da o yöne doğru ilerlemeni sağlıyor. İşte hayatı bir motosiklet sürüşü gibi hayal edersek aslında hayal panosu o bakışı temsil ediyor. Çünkü nereye bakarsak oraya gidiyoruz. Şöyle düşünün, bir hayaliniz var ve bugün onu çok istiyorsunuz. Aradan birkaç hafta geçiyor, iş telaşı, okul telaşı, ilişkiler falan derken gündeminizde, odağınızda o kadar çok şey oluyor ki bu hayaliniz biraz odağınızın dışına kayıyor. Bence çoğu zaman hayallerin gerçek olmamasının sebebi onu odakta tutamıyor olmamız diye düşünüyorum. Özellikle bu dijital dünya o kadar çok dijital odak yiyiciyle dolu ki odağı farkında bir şekilde korumak Gerçekten zor. Ama odağı farkında bir şekilde korumak çok önemli. Çünkü ne demiştik? Beyin baktığın yeri hedef olarak işaretlediğinde geri kalan her şey, oturuşun bile sen farkında bile olmadan ona göre hizalanıyor. Ve fakat sen hedeflediğin şeyi, hayal ettiğin şeyi odak dışına kaçırdığında o hizayı da kaybediyorsun. İşte hayal panosu bence burada devreye giriyor. Bu nedenle hayal panosu yaptım diye hayallerim gerçek olmayabilir. Buna inanıp inanmamak biraz spiritüel de bir şey. Fakat hayal panosu yapıp sürekli değil ama arada bir onu görmek, bakışımı o yönde tutmamı, bunu korumamı sağlayabilir ve böylece o hayali, o hedefi odağımın dışına kaçırmamış olabilirim. Ve böylece de hedefe doğru ilerlememi sağlayan hayatımdaki diğer minik hizalanmaları da kaybetmemiş olurum. Bence hayal panosu yapmak bu nedenle önemli. Spiritüel bir yerden hayal panosu yapmak zaten size iyi geliyorsa hiç sorun yok. Fakat daha makul bir yerden bir açıklama istiyorsanız bana iyi gelen açıklama bu. Peki o halde hayal panosu nasıl yapılır? Klasik olarak baktığımızda aslında bir karton ya da bir pano alıp bunun üzerine hayallerimizle ilgili görselleri, yazıları, sembolleri falan yapıştırıp oluşturduğumuz bir pano hayal panosu ve o el işi kısmı, o kesme biçmeler, o hemhal olma durumu aslında hem keyiflidir hem de enerjiyi o hayale akıtma açısından iyi olarak görülür. Lakin dijital çağdayız, yapay zeka konuşuyoruz. Şimdi bu işi biraz dijitalleştirmekten zarar gelmez diye düşünüyorum. O yüzden dijitalde yapacağımız hayal panosu için malzeme listesi ya da daha doğrusu eylem listesi bence şu şekilde. İlk olarak bir hayal ve hedef listesine ihtiyacınız var. Panonuzda yer almasını istediğiniz hayallerinizi ve hedeflerinizi bir yazın. Elinizde bir listeniz olsun başlarken. İkinci adım olarak bir alan belirleyin. Dijital bir hayal panosu yapıyoruz. Bu hayal panosunu nerede sergileyeceğiz? Bu önemli. Ben bu yapacağım hayal panosunu biraz sansürleyerek Instagram'da paylaşacağım. Sansürsüz halleri de telefonumda slide olarak dönecek e, muhtemelen. Siz de nerede sergileyeceğinize karar verin ki ona uygun bir dijital hayal panosu yapabilelim. Ha, illa dijital bir yerde sergilemek de gerekmiyor. Print alıp duvarınıza asmak istiyor da olabilirsiniz. Fark etmez. Yine de bunu baştan belirlemeniz önemli. Bunlar çok malzeme sayılmaz. Daha çok eylem listesi gibi ama ikinci sırada alan belirlemek var o yüzden. Üçüncü adım olarak görselleri hazırlamak var. Bu isteklerle, bu görsellerle ilgili hayaller hazırlamanız gerekiyor. Bunu ister Google'dan bulun, ister birazdan göstereceğim şekilde kendi görsellerinizi yapın. Fark etmez ama hazırda hayallerinizle ilgili bu panoda kullanacağınız görseller olsun. Dördüncü adım tabii ki panoyu tasarlamak. Bu hazırladığımız görselleri yerleştirerek pano tasarımı yapacağız. Ve beşinci adım süsleme aşaması. Bazen sadece görseller yeterli olmuyor. Bazı hayallerle ilgili detay vermek için bazı yazılar da eklemek iyi olabiliyor. Bu nedenle yazı, sembol, işaret gibi süslemeleriniz olacaksa bunları da beşinci adım olarak ekleyeceğiz. Ve altıncı adım olarak da panonuzu sergileyin ve ona bakın. Sürekli gözünüzü ayırmadan ona bakmak değil ama odağınızın dışına kaymayacak şekilde arada bir ona temas etmek, onu böyle hatırınızda tutacak kadar onunla karşılaşmak önemli. Hadi şimdi yapay zeka ile kendi dijital hayal panomu nasıl yaptığımı göstereyim. Şimdi ilk adım liste oluşturmaktı. Ben yine bu listenin de elimizin altında olmasını önemsiyorum. Bu nedenle sık kullandığımız bir not uygulaması varsa bu listeyi bu uygulamada oluşturabiliriz. Ya da ajanda kullanan biriyseniz ajandanıza da yazabilirsiniz. Ben tüm cihazlarım arasında senkronize olduğu için Apple'ın notlar uygulamasını kullanıyorum ve listem de burada hazır. İkinci adım alan belirlemekti. Dediğim gibi ben biraz sansürleyerek Instagram'da paylaşmayı düşünüyorum. Aynı zamanda da telefonumda dönecek diye düşünüyorum. Bu nedenle dörde beş en boy oranına sahip yirmi tane görselden oluşacak benim hayal panom. Ben bunun için bu boş tuvali oluşturmak için Canva'yı kullanacağım. dörde beş en boy oranına sahip yirmi tane boş tuval, boş pano hazır. Siz de şu an benimle birlikte yapabilirsiniz. Siz de bu noktada kendi sergileyeceğiniz alana göre boş panonuzu açabilirsiniz. Örneğin bilgisayarınızın arka planına koymak istiyorsanız on altıya dokuz en boy oranına sahip bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlükte bir boş tasarım oluşturabilirsiniz. Ya da print alıp duvarınıza asacaksanız A dört boyutunda bir boş tasarım açabilirsiniz. Bir sonraki adım görselleri hazırlamaktı. Şimdi geldik en eğlenceli kısma. Klasik bir hayal panosu yapımında dergiler, hatta gazeteler karıştırılır ve hayallerimizi simgeleyecek görseller kesilerek panoya yapıştırılır. Şimdi dijital taraftaysa hayallerimizle alakalı görselleri Google'dan arayabiliriz. Canva'nın kendi görsel kütüphanesinden arama yapabiliriz. E artık yapay zeka konuşuyoruz. Hayalimizi temsil eden görseli yapay zeka ile yap, yapay zekaya yaptırabiliriz. Hatta bu hayalimizi temsil eden görseli yapay zekaya yaptırmakla da kalmayız. Bu görseli biraz daha bize özel, bize özgün hale getirebiliriz. Bunu da yaptığımıza göre bir sonraki adım artık panoyu tasarlamak. Artık görsellerimiz hazır ve panomuzu tasarlamaya başlayabiliriz. Başlarken açtığımız o boş tasarıma gidip bu görselleri yerleştirmeye başlayacağız. Bu yerleşimi yaparken de iki şekilde yapabiliriz aslında. Birincisi gözümüze nasıl iyi geliyorsa kendi yaratıcılığımıza alan tanıyarak bu yerleşimi yapabiliriz. İkinci olarak da hayal panosunun yerleşimiyle alakalı bazı kurallar olabiliyor. Kural değil gerçi bunlar, biraz seçime dayalı şeyler ama örneğin Feng Shui'ye göre renk ve yerleşim önerilerini dikkate alabilirsiniz. İşte sağlıkla alakalı görseller o panonun neresinde olsun, kariyerle alakalı görseller neresinde olsun gibi bunu dikkate alabilirsiniz.
Tabii tüm görselleri verip sizin için o yerleşimi yapay zekanın yapmasını da isteyebilirsiniz.
Bir sonraki adımda süsleme yapacaktık. Bazen sadece görseller yeterli olmuyor demiştim. Bazen işte yazılar eklemek, semboller eklemek, logolar falan eklemek o hayali daha detaylandırmak için iyi oluyor. Ben de kendi dijital panom için bu süslemeleri de yaptım. Ve böylece geldik son adıma, artık sergileme aşamasındayız. Dediğim gibi ben biraz sansürleyerek bu dijital panoyu Instagram hesabımda paylaşacağım. Siz bu arada kanala abone olun. E siz de benimle birlikte yaptıysanız artık siz de istediğiniz yerde bu panoyu konumlandırmaya hazırsınız. Benim gibi bir platformda paylaşmaya karar verirseniz bana da haber verin. Videoyu beğenin. Görüşürüz.